Tiyocu Kripto'dan hepinize merhaba arkadaşlar. Yine bir haftanın sonunda haftalık kapanış videomuzla birlikteyiz. Bugün yine 10 numara bir video çekeceğiz arkadaşlar. Kripto paralardan, emtiadan, Borsa İstanbul'dan her şeyden size bahsedeceğim. Başlamadan lütfen kanala abone olup bildirimleri açmayı, beğenip yorum yapmayı ve arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi sakın unutmayınız. Tiyocu Kripto takip eden kazanır. Evet arkadaşlar, hızlı bir şekilde sizinle birlikte LTC Coin ile başlamak istiyorum. LTC Coin'de çok güzel bir konsolidasyon, yani deviation alanından sonra arkadaşlar artık konsolide olduğu alandan çıkışını sağlamış. Şu anda da bir retest yapıyor. Haftalık grafikte bunu görüyorum. Bunun sonunda da artık LTC grafiğinde 300 dolara kadar da önünün açık olduğunu söylemiş olayım. Hemen dakika bir gol bir diyerek bu tüyoyu size vererek videomuza başlıyoruz arkadaşlar. Peki geçtiğimiz günlerde, haftalarda ne oldu, nasıl oldu, hemen size onlardan da kısaca bir temel anlamda bir haber akışı sağlayayım. Ondan sonra da yine grafiklerde bir analizlerimize, hayatımıza devam edeceğiz arkadaşlar. Şimdi Türkiye yine yani bir skandala imza attı diyelim arkadaşlar. MEXC borsası başta olmak itibariyle birçok kripto para borsasını, yani duyduğum ve gördüğüm itibariyle 20-22 tane kripto para borsasını yani bilgisayardan internet erişimine engelleme getirdi ve o borsaların artık Türkiye'de hani insanlara ve yatırımcılara ulaşmaması için elinden geleni yapıyor, engellemeye çalışıyor. Ancak mobil kullanımlarında herhangi bir sıkıntı yok arkadaşlar. Borsalar batmadı. Hala coinleriniz orada güvende. Yine alıp satıp hayatınıza devam edebilirsiniz. Ayrıca şöyle yapabilirsiniz. Yine mobil kullanımlarda bu global, yani Türkiye'de internet ortamında, bilgisayar ortamında giremediğiniz borsalarda alım satım yapıp hayatınıza devam edebilirsiniz. Kar realize edeceğiniz zaman da Türkiye'de bulunan, mesela videonun altında açıklaması olan Gate.io TR, Gate.tr, Binance TR ve Paribu gibi işte Türk borsalarına da tekrardan oradan sattığınız coinlerin karını USDT olarak çekip buradan da Türk lirasına çevirip banka hesabınıza çekebilirsiniz arkadaşlar. Online'a lütfen panik yapmayın, sorun yapmayın, sıkıntı yok. Ya hocam ben bilgisayarda sürekli kullanıyordum, onları da takip etmek istiyordum. Bu çok kötü oldu, ne yapmam gerekiyor diyorsanız da arkadaşlar Opera tarayıcısını kullanırsanız onda açılıyor arkadaşlar. Opera kullanıcısının özelliği nedir? Hemen onlardan bahsedeyim.
VPN dediğimiz bir sistem var arkadaşlar. Bir program var. VPN yani yasaklı sitelere ulaşmanızı sağlayan bir kapınız diyebilirsiniz. Onu bilgisayarınızda kurduğunuz zaman veyahut da onun desteklemiş olduğu Opera gibi böyle tarayıcıları kullandığınız zaman istediğiniz yasaklı sitelere erişebilirsiniz. Bunu da size buradan paylaşmış olayım. Şimdi LTC'de bu tüyoyu verdikten sonra hızlı bir şekilde hemen Borsa İstanbul'la başlayayım. Daha sonra kriptoya geçelim arkadaşlar. Borsa İstanbul'a baktığımız zaman haftalık kapanışını 10.125'te yapmış bulunuyor arkadaşlar. Şu anda yani her şey benim yani çizdiğim gibi, düşündüğüm gibi hayatına devam ediyor. Burada size şunu söylemek istiyorum. 9981'in altında kalmayan bir Borsa İstanbul'un 11.200'lü eski ATH seviyesine doğru hayatına devam edeceğini size söylemiş olayım. Bu aşamada eğer ki yatırımcılar varsa, dinleyen takipçilerim varsa bunu da böyle panik yapmadan açıklamış olayım. Bilginiz olsun. 10.248'in üstünde saatlik ve günlük kapanışlar gelmiş olması itibariyle de benim Borsa İstanbul'da hedefimin 12.500 olabileceğini size söylemiş olayım. Bilginiz olsun. Ha oraya bir anda gidebilecek mi? Gidemeyecek. Çünkü neden? Türkiye'de yabancı yatırımcı olmadığından dolayı arkadaşlar. Yani Borsa İstanbul'da böyle ekonomistlerin ve profesörlerin konuşmuş olduğu gibi 14.000 14.500 seviyelerini ben konuşamıyorum. Çünkü bence yabancı yoksa 14.000 seviyeleri benim için Türk yatırımcısıyla biraz imkansız gibi görünüyor. Evet arkadaşlar, şimdi hızlı bir şekilde hemen altınla devam ediyoruz. Altının burada ons bazında grafiğine baktığımız zaman arkadaşlar altın haftalık kapanışını yani tabi global borsalarda hayatına devam ediyor. 2647 dolar ons bazında böyle hayatına devam ediyor arkadaşlar. Burada size şunu söylemiş olayım. 2599 yani 2600 ile 2685 arasında kalmış durumda. Burada direnci 2685 buranın üstünde. Bakın birinci taciz, ikinci taciz, yani iki seferde de denemesi itibariyle de o direncin üstünde kalamamış, biraz aşağıya konsolide olmuş. Yalnız 2600'ün de altına kırmadığını görüyoruz. Burada da güçlü olma ihtimalinin biraz daha bize gösteriyor arkadaşlar. Yani burada en kötü ihtimalden bahsedeyim. Elbette ki Ocak ayından sonra ben yani yeni yılda altının biraz dinlendikten, böyle konsolide olduktan sonra elbette ki 2490 2531'in de altına düşmemesi kaydı ile tekrardan da 3000'li seviyeler, oradan da yeni yılda 2025 ve 26 yıllarında 4000 seviyelerine doğru ons bazında hayatına devam edeceğini düşünüyorum. TL bazında da bu 4000 TL seviyesine de ben ulaşabileceğini size şimdiden söylemiş olayım. Altın TL tarafına baktığımız zaman da burada da 3043 direncinden red yediğini, şu anda da Yani hareketli ortalamamızın bulunduğu destek alanında da haftalık kapanışını yaptığını, 2972 TL'de kalmış olduğunu bize gösteriyor. Buranın üstünde kalışlar tekrardan 3043 seviyelerini bize gösterebilir. Aksi takdirde 2840'lı seviyelere doğru da TL bazında altında bir gevşeme olabilir, bilginiz olsun. Gümüşün TL tarafına baktığımız zaman arkadaşlar, gümüşün TL tarafında da yine altında olmuş olduğu gibi burada da bir konsolide alanı içerisinde olduğunu bize gösteriyor. 34'lü seviyelerde destek ve direnç arasında bir haftalık kapanış yaptığını bize gösteriyor. Burada 32.62'nin altına düşmemiş olduğu süreç içerisinde de gümüşün de TL tarafında ben yönü yukarı olduğunu size söylemiş olayım. Burada arkadaşlar gümüşün ons bazındaki grafiğine baktığımız zaman da yine TL tarafında olmuş olduğu gibi bir grafik bizi karşılıyor. Burada da 30 T yani 30 doların destek olarak şu anda çalıştığını, orada üstünde kalmış olduğunu bize gösteriyor. Burada kalmış olduğu süreç içerisinde ben daha da aşağı kırmasını beklemiyorum. Olursa da en kötü ihtimalle 28.17 desteğine kadar bir esneme olabilir. Aksi takdirde tekrardan da ben yukarıya yeni yılda da hareketini başlatıp devam edeceğini söylemiş olayım. Diğer taraftan hızlı bir şekilde kripto paralarla ilgili olan kısma geliyoruz arkadaşlar. Burada hemen size USDT dominansından bahsetmek istiyorum. Burada USDT dominansı ne oluyor arkadaşlar? Yani insanların, yatırımcıların parada mı malda mı olduğunu gösteren bir gösterge bizim için. Bakın burada yani şöyle bir çektiğimiz zaman pek de 10 numara bir şey olmadı ama şuradan alırsak galiba biraz daha iyi olur diye tahmin ediyorum. Evet. Şimdi arkadaşlar burada görmüş olduğumuz itibariyle bakın ta 6.73 seviyesinden beri aşağı düşen ve düşüş onayının da 5.33'ün altında kalmış olmasıyla bize gösteren bir USDT dominansı var. Yani insanların artık nakitte değil de malda olduğunu, yani kripto paralarda vesaire bunun gibi yatırım araçlarında olduğunu bize gösteren grafik. Burada arkadaşlar 3.88 desteği bizim için çok önemli. Buranın altında kalması ile 3.50, oradan da 2.92'ye kadar da ben bir hareketin gelmesini beklerim. Zaten o hareketlerin gelmesiyle burada da 1.84 seviyeleri de artık bizim için dip olarak görülebilecek seviyeler arkadaşlar. Bakalım oraya kadar inecek mi inmeyecek mi? İnerse de zaten elbette bizim için çok güzel olacak. Neden güzel olacak arkadaşlar? Hemen şöyle söyleyeyim. Şurayı bir tane bir silip kaldırmak istiyorum. Şuradan arkadaşlar şuraya kadar hemen size Bir ayı bayrağının olmuş olduğunu, yani bu formasyon hedefinin nereye gidebileceğini hemen size göstermiş olayım. Bakın şimdi bu formasyon hedefinin arkadaşlar benim görmüş olduğum itibariyle ayı bayrağından bahsediyorum. Yani burada 0.53'lü seviyelere kadar düşmesi gerektiğini bu grafik bize gösteriyor ve söylüyor arkadaşlar. Yani oraya kadar düşecek mi düşmeyecek mi zamanla hep birlikte göreceğiz. Her neyse hızlı bir şekilde hemen sizinle birlikte dolar endeksine de bakmış olalım arkadaşlar. Burada dolar endeksine de baktığımız zaman burada biraz 106.94 seviyesinde, yani biraz yükseliyor gibi bir hava var. Neyse bunu incelemek istemiyorum. Burada da zaten şöyle söyleyeyim. 106 seviyesinin de artık bir direnç noktası olduğunu, buradan da tekrardan aşağı kırıp 101'li seviyelere, 100'lü seviyelere doğru hareketin başlamasını beklerim. Şimdi BTC dominansından size bir bahsetmek istiyorum arkadaşlar. BTC dominansı Bitcoin'in biliyorsunuz ki piyasadaki hakimiyetini bize gösteren bir grafik arkadaşlar. Burada bakmış olduğumuz itibariyle biliyorsunuz ki yükselen bir kama vardı. Bu yükselen kamanın kırılıp aşağı inmesiyle altcoin'lerde biraz hareketler başladı. Şimdi tekrardan da yükseliyor arkadaşlar. Burada peki ne olacak, nasıl olacak hemen size onlardan bahsedeyim. Maksimum 58.32 seviyesi, yani burası yükselen kama ile buradaki direnç seviyesi olan yerden bir red yiyip de artık Bitcoin'in hakimiyetini yitirmesi ve de altcoin'lere artık can gelmesi, bu saatten sonra da boğanın başlamasını bekliyorum arkadaşlar. Şimdi diğer taraftan da boğanın başlaması neyle nasıl olacak? Elbette ki bu metriklerle olacak ama burada Bitcoin'in de bir hareket yapmasını bekliyorum arkadaşlar. Şimdi burada Bitcoin'in yapmış olduğu hareket itibariyle bakın 101.052 dolar seviyesinde direncin üstünde kaldığını, haftalık kapanışını yapacağını bize gösteriyor arkadaşlar. Bunun üstünde kalmış olması itibariyle zaten bundan sonra şurada eski bir ATH'ı vardı 104.200'lü falan seviyelerde arkadaşlar. Zaten orayı kırıp orasında bir direnç değildi de yani o rakam bizim için önemliydi. 104'lü seviyelerin üstünde, yani Bitcoin'in bir günlük, haftalık ve kapanış yapması itibariyle de ben 120 bin dolarlara doğru artık Bitcoin'in de bir hareket yapmasını bekliyorum arkadaşlar. Bu hareketin de zaten gelmiş olması itibariyle altcoin'lere de mükemmel canlılıklar gelecek. Aynı zamanda o arada Bitcoin dominansının da aşağı düşmesi itibariyle mükemmel bir şekilde paralar kazanacağız arkadaşlar. Burada size şunu da söylemek istiyorum. Bazı mesajlar geliyor arkadaşlar, bana diyor ki ya hocam biz geç mi kaldık, boğa bitti mi? Ne oldu, nasıl oldu, bayağı coinlere bakıyorum yükselmiş falan filan, şudur budur falan filan diyor.
Arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Hala sepet yapmamış olan arkadaşlarımız için şu anda tam sepet yapma dönemi, son demler olduğunu size söylemiş olayım. Yani Bitcoin 120 bin dolara geldiği zaman buradan bir hareket başlarsa Bitcoin dominansının da hızlı bir şekilde aşağı düşmesi itibariyle artık bu fırsatları, bu coinleri, bu fiyatları bir daha bulamayacaksınız. Bunu şimdiden söylemiş olayım. Üçüne beşine bakmadan bence iyi kötü bir altcoin sepeti yapmış olmanız menfaatli olur. Bunların içerisinde meme coinler yani MM coinler ve de yapay zeka coinleri olması elbette sizin için menfaatli olacaktır. Zaten 2025 Haziran isimli bir benim sepetim vardı. İsterseniz oradan fiyatlanmamış olan hedeflerine vermiş olduğum coinleri alıp istediğiniz zaman istediğiniz yerden de karınızı realize edebilirsiniz. Bilginiz olsun. Şimdi burada Ethereum grafiğine sizinle birlikte bakalım arkadaşlar. Ethereum'un grafiğine baktığımız zaman burada 3900 seviyelerde hayatına devam ediyor. Geçenlerde 2800'ün kırılması ile şurada bakın düşen bir trend vardı. Yani bu 2819'un kırılması ile üstünde kalmış olması ile 4000 seviyelerine gidecek demiştim. Yani geldi arkadaşlar. Buraya bakın iğnesini de attı. Şu anda biraz aşağıda soluklandı ve tekrardan hareketini yapıyor. Burada size şunu söylemiş olayım. Yani artık Ethereum'da da ben bu 4094 yani 4100'lü seviyelerin üstünde en az 4 saatlik ve günlük kapanışlar olmuş olması itibariyle 6000 dolar seviyesine kadar da artık ben Ethereum'un gidebileceğini size söylemiş olayım. Bu aşamada Ethereum'un böyle güçlenmesi ve hayatına devam etmesi itibariyle bizim elimizdeki olan altcoin'lere ve diğer altcoin'lere de can geleceğini, yükselişlerin daha da hızlı artabileceğini bize gösteriyor. Bilginiz olsun arkadaşlar. Şimdi haftalık kapanış videomuz bu kadardı arkadaşlar. Eğer ki analizini yapmamı istediğiniz coinleriniz varsa bu videonun altına yorum olarak bırakmanızı rica ediyorum. Onların da sizin için arkadaşlar analizlerini burada Twitter kanalımda yapıp paylaşacağım. Video çekemediğim zamanlarda buralardan da bakın tüyolar veriyorum. Bundan birkaç gün önce yani 6 Aralık'ta ne olmuş? 9 gün önce arkadaşlar Camino'dan bir grafik paylaşmıştım. Bakın o da hedefe ulaştı. 33 dakika önce onun da hedefe ulaştığını size gösterir bir post attım. Yani buraları da takip etmeniz menfaatinize olur. Bakın burada FLM Flamingo Coin'den de bir grafik paylaştım. Sıralı hedefler paylaştım. Burada Sunket'ten paylaştım. Yani Holo Coin'den bahsettim. Bakın burada Floki'den bir boğa bayrağı olduğundan, yükselişten yükseleceğinden bahsettim. Obot, Ray Coin, yani bunlardan bahsettim. Bunları da alıp değerlendirmeniz, bu Twitter kanalımı da takip etmeniz menfaatinize olur.